Ama parasını alacağız zaten.
Bir kampta bulunmuş olduğum mekana kendimi alıştırma rehabilitesinden başka bir şey değil bir. Kendimi rehabilite ediyorum. Burası benim yerim. Bizim yerimiz diyorum bir. İkincisi, burada bulunan insanları sosyal hayata intibak etmesi için özellikle çocuklara. Bakınız burada köpek figürleri var, kuş figürleri var, kedi figürleri var. Ben kediyi, kuşu ne yapayım ki? Değil mi? Yani o resmi ne yapayım ki? Ama o çocuklar buraya gelip onların sosyal hayatta kalması beni mutlu ediyor. Hayat sevindirmekten ibaret esasında. Sanat sevdirmenin adıdır aslında. Gelip gördüler, ziyaret ettiler. Çok da hoşlarına gitti. Ama tabii ben burada şunu söylemek isterim. Aslında sadece bizim bu modern evler konteyneri değil, tüm İskenderun'da bulunan konteyner kentlere e, esasında yerel yönetimler şunu yapmalı. Burada esasında her bir konteynerin ön kısmına böyle çiçektir, böcektir, renkli renkli desenlerdir. Güzel sanatlarda bulunan kardeşlerimize verecek. İskenderun'umuzda ne güzel sanatçı kardeşlerimiz var. Bu bölgeyi siz boyuyorsunuz, şu bölgeyi. O insanlar hem ayakta kalırlar. İkincisi, buradaki psikolojik yükseliş en büyük kâr değil midir? altı Şubat depreminde hayatlarını kaybeden tüm değerli kardeşlerimiz için Hatay'ından, Antep'inden, Malatya'sından, komple Urfa'sına Her bir yerde canlarını kaybetmesi kardeşlerimiz için rahmet diliyorum. Bu süreçten sonra işte konteynerde yaşamaya başladık. Binada zaten yaşayamam bu psikoloji içerisinde. Ki benim gibi yaşayamayan, o tedirginlik, o korkuyu yaşamış insanlar var. Ee, zordur. Bu konteyner bizim için iyi oldu. Ha, lüks bir hayat mı? Değil. Ama şükür olsun sağlığımız yerinde. Ee, burada toplumsal bir yaşantıyı öğrenmek zorunda kaldık. Ee, yani seçemiyorsunuz komşunuzu. Ama burada insanlar birbirlerini tanıya tanıya güzel bir kardeşlik hukuku gelişti. Ben de bu çerçevede e, dedim buraya bir güzellik yapmaya çalışayım. Gerek kendi konteynerımı, gerek etraftaki e, dostların konteynerini e, harçlığım oranınca ne kadar param varsa boyama alıyorum. Duvarlarını süslemeye çalışıyorum. E, aslında benim işim bu. <laughs> Fakat sanat böyle bir şey işte. Bu hazır bir materyaldi, bu el materyali. Bu konu benim için önemli. Bunu görür görmez bu konsepti dedim uygulayacağım. İnsanlar unutmasını istiyorum. Bakın, Allah unutmak nimettir buyuruyor. Unutmak gerçekten nimet. Ama unutmamak şu anda depremzedeler için gerçekten büyük bir nimet. Unutmamak da gerekiyor. Hani acıyı, hüznü, çileyi, meşakkati unutun eyvallah. Ama hayatta kaldığımıza şükretmek adına da unutmamak gerekiyor. Evet, bu, bu, bu unutulmamalı. Biz altı Şubat'ta deprem yaşadık. Bu resmin sembolizesinin esasında bende çok güzel bir anısı var. Depremin ilk olduğu anın dakikalarında, yani dört on yedide yaşadık. Ben aşağı yukarı beşe çeyrek kala dışarıdaydım. Bir kol dışarıda, bütün enkaz altında, eli tuttum. Enkazın altında. Ama mümkün değil kaldırmamız. Vinç gelse zaten vinç yok orada. Telefonlar kilitlenmiş. Yarım saat, bir saat uğraştım. Kurtaramadım. Ve ben o kişinin öldüğünü ta bir ay sonra öğrendim, biliyor musunuz? O benim için çok acıdır. Elimi tutuyor, sesim geliyor mu diyorum, geliyor. E, şey yapıyor, sesi gelmiyor, elimi tutuyor, sıkıyorum. Sıcacık elleri. Onun için bende anısı büyüktür. Ben unutmadım depremi. Rabbime şükürler olsun. Bize bu hayatı tekrar bahşetti. Hayat bir şekilde gidiyor. Bence deprem insanlık için, özellikle bu on bir vilayette yaşayan kardeşlerimiz için bir milattır.